Ee, Tuğba, Aytunç arkadaşımı çektim de oyun atalım ya.
Bununla mı atacağız?
Bu mu senin arkadaşın?
Şuna bak, kıyafeti yok ya. Fakir ne, nedir bu? Ne oldu belli değil. Şuna bak, tipe baksana.
Fakir.
Takmış şeyi.
Niye kardeşim kıyafet mi oynuyor?
Bu mu senin arkadaşın? Cidden mi?
Ya,
Evet.
Kıyafet mi oynuyor bu oyunu?
çok fakir.
Evet, bu devirde artık böyle.
Atın bunu gitsin.
Kusura bakma, biz oynamayız.
Kıyafeti oyna kıyafet oynuyor olsaydı şu
Öyle.
Şunu at.
an bizim K D'lerimiz yüksek olurdu yalnız.
Atıyor musun, atmıyor musun?
Evet, biz çıkacağız yoksa.
Şunun tipine bak
Hayır, niye atayım?
Fakir oyunlarla oynamayız.
bir de. Ay, vektör giymiş. Oh my god. Kusura bakma abi.
Kusura bakma dayı.
<laughs> Ya biz bence çıkalım ya.
Alın bu videoyu bitir bence. Evet ya.
Siz çıkmazsanız ben atacağım zaten.
Siz neden oynuyorsunuz?
Benim kardeşim bir tanedir.
Oğlum siz sabit kalacaksınız.
Kaybolun lan.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Ben, ben,